Selamun aleyküm, hoş geldiniz kanalımıza. Arkadaşlar, kardeşlerim. Yine mutfaktayız. Kendimizi hep mutfakta buluyoruz. Benim bulaşıklarım vardı. Dün akşam ben hastaydım, yıkayamadım. Bu sene 2000, yani nasıl diyeyim, 2023 üçlerin sonunda ve 2024 bize hiç iyi gelmedi. 2024 bitti, 2020 gittikçe daha kötü oluyor. 2025'in başından beri ben de hastayım, hep astımlıyım diye geçmiyor. Kendimizi yine mutfakta gördük, bulduk yani. Yapacağım, bir bulgur pilavı yapacağım. Kısasından gideceğiz işte. Önlüğümü taktım, bulaşıklarım vardı. Önlüğümü taktım böyle. Ben her şeyi de sıvı yağla yapıyorum. Katı yağ koymuyorum. Çok zararlı kalbe. Sıvı yağ, bulgur pilavında bile sıvı yağ koyuyorum. Göz kararıyla soğanımı kavurdum. Ya bugün tarih değil, öylesine açtım dedim biraz hem konuşalım. Şey yaptım. Burada da benim şöyle brokoli ile karnabahar vardı dolapta. Ben onu soğan kavurdum. Kavurdum biraz salça, biraz da yıkanmıştım zaten, dünden yıkamıştım. Biraz salça, biraz kavurdum soğanla. İçine kuru brokoli ile boşalttım ve bir iki bardak su, kaynamış su da üstüne döktüm. Pul biberle tuzu da döktüm. Bu kadar. Benim bu tencerelerim, çelik tencerelerimi çok seviyorum. Çeyizimden halen kullanıyorum. Çünkü teflon çok zararlı. Ben hep kullanıyorum. Sağlıklı olur diye sürekli onları kullanıyorum. Şimdi bir de yağımı döktüm. Tavama bir tane de soğan, orta boy soğan koydum. Kavuracağım şimdi onu da. Ondan sonra dediğim gibi 2023'ün sonunda 2024, 2025'in başından beri biz sorunlar yaşıyoruz. Hem insanlarla hem de canımızla. Hep ben hastayım. Benim Başka sorunlarımız var bir de. Benim oğlan bir firmaya girdi, çalıştı bir sene boyunca. O yapmadıklarını bırakmadılar. Ondan sonra onlara dava açtık. Ama biz kazanacağız. Ayın 5'inde, ikinci ayın 5'inde sonuçlanacak. 2 senedir dava devam ediyor. Bir oğlan kazanacak. Çünkü bayramlarda, resmi bayramlarda çalıştırdılar. Dini bayramda çalıştırdılar. İzin vermediler. Onun için dava açtık. Hem mobbing uyguladılar. Hakaret, her şeyi yaptılar. Ya benim dediğim bu firma bebek üzerinde, çocuk üzerinde kıyafet satıyor. Yani belli başlı bir firma. Oradan işte davayı kazanacak inşallah Allah'ın izniyle. Beşi belli zaten, beşinden sonuçlanacak. Hani şey yapacak. Onlar ne zarar verdiyse zaten bizde çok fazla da hani davaya para gitti. Fazla para verdik. Zaten bu ülkenin kanunlarını biliyorsunuz. Hiç düzgün değil, memnun değiliz. Ondan sonra da 2020 bizim dediğimiz 2021'de biz bu mağazaya, bu firmaya dava açtık. 2023'te de ta bu dava bitmeden benim oğlumu dolandırdılar biri. Hatta o firmada çalışan bir müdürdü. O kendini herkese iyi gösterdi. O insanları da dolandırdı. Çoğu insanı dolandırdı.
Arkadaşlar ben bu ara anneme geldim. İşte bir isteğin var mı, bir şeyin var mı diye sordum. Ondan dolayı kapatmak zorunda kaldım.
Sağ ol Allah. Allah razı olsun.
Kusura bakmayın. Şey diyecektim anne, marketten bir şey istiyor musun tekrardan?
Yok sağ olun. Allah razı olsun.
Tamam, rica ederim.
Sen namazını kıl.
Tamam, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Ben de şey bulgur dedim biraz yapayım. Şu bulgurdan biraz yapayım. Canım birdenbire bugün bulgur pilavı istedi. Salçalı. Dedim onu yapayım şöyle. Gördüğünüz gibi. Yani dediğim gibi biz bu 3 senedir yani çekmediğimiz kalmadı. Çekmedi 2000 yani size diyeyim ki pandemi zamanı bile çok güzeldi. O kadar ki arıyoruz o zamanı bile arıyoruz. Bunlar bizim başımıza geldi. Oğlan üzülüyor. Şu anda başka bir Daha doğrusu bir hastane. Onu bekliyoruz. İşsiz şu anda. <coughs> Hastane bekliyoruz, o evet derse bu gelecek hafta içi ona girecek. İnşallah. Vezne'de çalışacak. Dili var. İngilizcesi var, Arapçası var. Onun için ya şeyden geçmiş. Hani iki nasıl diyeyim? İnsan kaynaklarıyla görüştü. Onlardan geçti de bir müdürle görüşecek bu hafta içi. Müdür evet dersi başlayacak Allah'ın izniyle öyle. Sesim hep kısık. Kışın hep böyleyim. Yani hep sesim kısık, hep böyle üzüntü de tabii ki vuruyor. Tiroid hastasıyım ben. Tiroidlerim yavaş çalışıyor. Onun için de yani bilmiyorum, hayat çok zor ya. Çok hayat. Allah kimse insanlarla da imtihan etmesin. Kimse imtihan etmesin insanlarla. Haka giriyorlar. Dediğim gibi 2023'te 3'ün sonlarından doğru o firmada çalışan bir müdür oğlanı dolandırdı. Hem de nasıl dolandırdı, bir gün inşallah onu da açıklarız. Yani kendimizi toparlamamız lazım. Dava açtık tabii. Yani böyle şeyler başımıza geldi. Geliyor, herkesin başına gelebiliyor birdenbire. İnsan bilmeden geliyor. Öyle inşallah iyi sonuçlanır. Her şey iyi olur. Ama bu dolandırma çeteydi diye çok nitelikli dolandırıcı olduğu için 5 kişi var dekontta. 4 kişi var. Hatta 5 kişi, toplam 6 kişi. Bunları işte o biz oğlanı dolandıran yurt dışına kaçmış. Bu diğerlerini zaten şeyler çağırıyorlar artık, polis, karakol çağırıyor. Dava açtık. Bir sene geçti, 1,5 senedir neredeyse. Dava 2023'ten beri 2023'ün sonlarında 2024, 2025'teyiz şu anda. Ancak zaten onların adresine ulaştılar. Hepsini buldular. İfadeye çağırıyorlar. Tabii karakolda ifadeye çağırıyorlar. İnşallah içeri atarlar. Allah'tan diliyorum. Haksızlık yapanların inşallah hiçbir zaman cezasız kalmayacaklar. Haksızlık yapanları Allah'a önce havale ediyorum. Sonra devletimize havale ediyorum. İnşallah onlar yerine getirir adaleti. Allah da getirir inşallah. Yanında bırakmaz.
Soğanım kavruldu. Şimdi salçamı koyacağım. Salçamı biraz kavuracağım. Herkesin bildiği bulgur pilavı, klasik bulgur pilavı. Şöyle ben bol salça koyuyorum, daha güzel oluyor. Bol salça koyuyorum. Hemen hemen 1,5 kaşık salça koyuyorum. Böyle benim bu kavrulsun. Ondan sonra salçayı da biraz kavuralım. Öyle dediğim gibi. Şunu da biraz alt üst edeceğim. Böyle. Bu çok sağlıklı bir şey. Sağlıklı, çok sebzeyi seviyorum. Taze fasulye olsa, böyle brokoli olsa, yani çok kırmadan biraz çevirelim böyle. Karışık yaptım şöyle. Brokoli olsa, karnabahar olsa, sebzeli yemekleri çok seviyorum. Böyle hani et sevmiyorum. Az mı geldi acaba salça? Biraz daha koyalım. Soğanı kavurdum. Salçamı koydum. Kavruluyor salçada biraz. Ondan sonra ben bunu büyük büyük göze koyayım. Şunu küçük göze koyayım. Çünkü bu tam şey olmuyor. Çabuk şey olmuyor. Bir de kapıyı açtım. Rüzgar geliyor. Öyle. Öyle ya. Şunu biraz kavurayım. Dediğim gibi bilmiyorum ya. Her şerden bir hayır vardır. Allah her şeyin hayırlısını versin. Ya ben o kadar zorlanıyorum ki gece sabaha kadar öksürüyorum. Geçmiyor. Ya grip de değilim normalde ama akciğerimde bir ateş havale geçirdim sanki. Akciğerimde sanki bir sorun oluştu. Onda bir randevu alamıyoruz. Devlet hastanelere hiç randevu alamıyoruz. Özele de çok pahalı. Özel de çok pahalı. Özele de gidemedim. Şimdi bu biraz kavrulsun. Ben bulgurumu da şey yapayım. Yıkayayım. Geleyim.
Bulgurumu koydum, boşalttım. Tuzunu döktüm biraz. Yıkadım. Bulguru kavurdum salçamla. Önce soğanımı kavurdum. Sonra bu salçayı koydum. Salçayı kavurdum. Sonra bulguru koyup tuzuyla şimdi kavuruyorum. İyice kavurmak lazım bulguru yaptığımız zaman. Pirinç gibi kavurmak lazım. Çünkü bulgur pilavı, bulguru kavurduğumuz zaman mideye rahatsızlık vermiyor. Çok güzel oluyor. Ya şişkinlik vermiyor mideye. Pilav gibi, ben pirinç pilavı gibi böyle kavuruyorum. Ondan sonra dün bir tek yapmadım yemek. Dediğim gibi şeye gitmiştik. Avcılar Sağlık Ocağı'na, öyle orada belediyenin kurduğu kent lokantası var. Ona biraz uğradık. Değişiklik olsun diye ya. İnsanların içine giriyoruz. Hani ortama giriyoruz. Bu da benim karnabaharla brokolimi de şimdi pişti. Hemen hemen pişiyor. Az kaldı. Bu böyle herkesin bildiği yemek bu. Herkesin bildiği yemek. Suyumuzu koyalım. Ben bir de arkadaşlar içme suyu koyuyorum biliyor musunuz? İçme suyu koyuyorum, döküyorum. Şöyle. Yemek yap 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 sürekli yapıyoruz. Ya pilava göre koyuyorum. Ben öyle ölçü ölçü yapmıyorum ya. Sevmiyorum ölçüyü. Yıllardır böyle göz kararıyla yapıyorum. Pul biberini dökeceğim. Bu kadar. Bu bulgur hassas bulgur olduğu için çok çabuk pişiyor. Öyle. Dedim bugün de böyle yapayım. Yanında belki bir cacık yaparım. Benim oğlum çok cacık sevmiyor. Hiç cacık sevmiyor. Hiç. Kapağını kapatmam lazım. Ondan sonra bunun kapağı aslında yok. Bu tavanın kapağı yok. Ben başka bir kapak uyduruyorum buna. Şunu uyduruyorum. Pul biberini de dökeyim içine.
Pul biber güzel yapıyor. Ondan sonra öyle. Dediğim gibi soğuk su döküyorum. İyicene kavurduktan sonra soğuk suyu döküyorum içine. Çok güzel pişiyor. <coughs> Bu şimdi böyle pişecek. Benim diğer yemeğimi göstereyim size. <coughs> Tarif verip kusura bakma diye açmadım. Dedim biraz konuşalım hem. Şöyle benim bu brokoli ile şey beraber yaptım. Pişti bile. Sebze, bu tür sebzeler çok çabuk pişiyor. Bakın. Pişti. Brokoli ile karnabahar, soğan kavurdum, salça, pul biber, tuz. Bu kadar. Seviyorum böyle. Limon döküyorum üstüne ya da yoğurt döküyorum. Çok güzel oluyor. Öyle dediğim gibi insanın, Allah kimse insanın hayatına hani kötü insanları sokmasın. Gerçekten bu 2-3 seneden pandemiden sonra bir sürü şey başımıza geldi. Yani insanlar çok kötü, şu hayatta çok kötü insanlar var. Helal olmasın. Yanında helal kalmasın inşallah. Yani çok konuşuyorum ben de. Ya Ramazan geldi ya. Yavaş yavaş Ramazan geliyor. Bir tane salatalık var benim. Bir tane salatalık kalmış dolapta. Kışın çok almıyorum bunu. Ben cacık yapayım. Benim oğlum sevmiyor. Ben de eşim yiyoruz. Canım öyle bugün çok istedi. Hastayım herhalde. Ondan da canım başka bir şey istemiyor. Kaynamaya başladı mı kısıyorum. Kapağı kapatıyorum. <coughs> Kısacağım şimdi. Kapattım. Kapağı. Hava çok soğuk. Bugün bir şey var. Bir nasıl diyeyim? Böyle karanlık hava bugün. Sabah daha çok karardı her yer. Bir de çok soğuk bugün. Keşke biraz kar yağabilse. Çok isterim ya şu mikroplar bir ölse. Biz de bu kadar çok hasta olmayız. Öyle.
Evet arkadaşlar. Şey yaptım. Salatalığımı yıkadım. Kabukla koyuyorum. Daha güzel oluyor. Bunu böyle rendeye verecektim. Rendeyi bulamadım. Artık bulaşık makinesinde mi yıkanmamış bakmadım. Böyle dedim şey yapayım. Cacık da yapayım dedim. Oğlan sevmiyor ama ne yapayım? Ben de yapacağım. Yiyen yesin. Yemeyen de yemesin. Normalde ben rendeye veriyorum. Daha güzel oluyor. Rendelerim kaç tane var bulamadım. Şeyimi dövdüm. Sarımsağı dövdüm böyle. Onu da katacağım şimdi. Tuzla dövdüm. Yemeklerim pişti zaten. Hemen pişti. Hemen. O kadar çok çabuk pişiyor ki. O bulgur da öyle, o şey de öyle. Ellerimi kurutayım. Şu naneyi yazın ben kuruttum. Kokusu çok güzel geliyor. Böyle biraz onu da koyalım bol. Tat veriyor. Bu kadar. Yoğurdu da dökeceğim şimdi üstüne. Biraz sulandırdım. Yoğurdu biraz sulandırdım. Şey getireyim. Kaşığı. Kaşık değil, kepçeyi getireyim. Şöyle yoğurdumuzu dökelim. Biraz katıydı. Şey yaptım. Ya kışın çok öyle yapmıyorum cacığı. Soğuk olduğu için yazın daha çok gidiyor cacık. İnsan tercih ediyor. <coughs> Kusura bakmayın, hep böyle karşınıza çıkıyorum. Bunu da boşaltalım tamamen. Aldım ya geçen gün bu yoğurtları. Markete gitmiştim. Aldım, bir tanesi bitti. Bir tanesi duruyor şu anda. Bakın. Hı. Bitti.